Sekme on dört. Sekme on üç. Buddha ve Budizm. Sekme bir. Buda. Sekme iki. Buda genellikle, Budizmin kurucusu olan ve altıncı veya beşinci yüzyılda Hindistan'da yaşadığı tahmin edilen ruhani öğretmen Siddhartha Gautama'ya verilen unvandır. Buda kelimesi Sanskritçe'de uyanmış kişi veya aydınlanmış kişi anlamına gelir. Siddhartha Gautama, yaşamın acıları ve varoluşun doğası üzerine yaptığı derin araştırmalar sonucunda ruhani bir aydınlanma yaşamış ve bu nedenle Buda olarak anılmaya başlanmıştır. Budizme göre, Buda unvanı sadece Siddhartha Gautama'ya özgü değildir. Budizm'de evrendeki her varlığın bir Buda olma potansiyeline sahip olduğu öğretilir ve daha önce birçok Buda'nın geldiğine inanılır. Ancak genellikle Buda dendiğinde akla ilk gelen kişi, Budizmin temelini oluşturan öğretileri ortaya koyan Siddhartha Gautama'dır. Kısaca özetlemek gerekirse, Buda. Asıl adı Siddhartha Gautama'dır. altıncı veya beşinci yüzyılda Hindistan'da yaşamıştır. Budizmin kurucusudur. Buda unvanı, Sanskritçe'de uyanmış kişi anlamına gelir ve onun ruhani Buda'nın, Siddhartha Gautama, savunduğu öğretinin genel adı Budizm'dir. Bu öğreti, özellikle dört yüce gerçek ve sekiz aşamalı asil yol etrafında şekillenir. dört yüce gerçek. Buda'nın öğretisinin temelini oluşturan bu dört gerçek, insan yaşamındaki acının doğasını, nedenini, sona erdirilme olasılığını ve bu sona erdirmeye giden yolu açıklar. bir Dukkha, acı tatminsizlik hayatın özünde acı, tatminsizlik ve ıstırap olduğu gerçeği doğum, yaşlılık, hastalık, ölüm, sevdiklerinden ayrılmak, istenmeyeni deneyimlemek ve istenileni elde edememek gibi durumlar bu acıya dahildir. İki Samudaya, acının kaynağı bu acıların temel kaynağının arzu, istek, açgözlülük, nefret ve cehalet olduğu gerçeği. Özellikle var olma, haz alma ve yok olma arzusu bu acıların kökenini oluşturur. üç Nirodha, acının sona ermesi arzu ve isteklerden vazgeçildiğinde acının sona erebileceği gerçeği. Bu nirvana adı verilen bir duruma ulaşmakla mümkündür. Nirvana, her türlü ıstırap ve yeniden doğuş döngüsünden kurtulma halidir. dört Magga, acıyı sona erdirme yolu acıları sona erdiren yedi doğru bilginin sekiz aşamalı asil yol olduğu gerçeği. Bu yol, bilgelik, ahlak ve konsantrasyonu içeren pratik bir rehberdir. sekiz aşamalı asil yol. Bu yol, acıdan kurtulmak ve aydınlanmaya ulaşmak için izlenmesi gereken sekiz prensipten oluşur. bir Doğru anlayış görüş gerçekliği, özellikle dört yüce gerçeği doğru bir şekilde anlamak. iki Doğru niyet düşünce şefkat, iyilik ve zarar vermeme niyetiyle düşünmek, hırstan, nefretten ve cehaletten arınmak. üç Doğru söz yalandan, dedikodudan, kaba sözden ve boş konuşmaktan kaçınmak, nazik ve doğru konuşmak. dört Doğru eylem canlılara zarar vermemek, çalmamak, cinsel istismardan kaçınmak. beş Doğru geçim başkalarına veya doğaya zarar vermeyen bir meslek veya geçim yolu seçmek. altı Doğru çaba olumsuz düşünceleri engellemek, olumlu düşünceleri geliştirmek için sürekli çaba göstermek. yedi Doğru farkındalık dikkat bedenin, zihnin, duyguların ve düşüncelerin anlık olarak farkında olmak, anda kalmak. sekiz Doğru konsantrasyon meditasyon zihni tek bir noktaya odaklayarak derin bir dinginlik ve aydınlanma hali elde etmek. Bu öğretilerin yanı sıra Budizm'de karma, eylemlerin sonuçları ve reenkarnasyon, yeniden doğuş kavramları da önemli bir yer tutar. Ancak Budizm'de Hinduizm'den farklı olarak sabit bir ruh, atman, anlayışı yerine benliksizlik, anatta, öğretisi bulunur. Bu da, öğretileriyle insanlara kendi içsel potansiyellerini keşfetme ve acılardan kurtulma yolunu göstermiştir. Budizm, hoşgörü, anlayış ve tüm yaşama saygı duymayı vurgular. Aydınlanmasını ifade eder. Sekme üç. Nirvana, özellikle Budizm'de nihai kurtuluş ve aydınlanma durumunu ifade eden merkezi bir kavramdır. Sanskritçe bir kelime olan Nirvana'nın sözlük anlamı ateşin sönmesi veya üflenerek tükenmesidir. Bu mecazi ifade, arzu, nefret ve cehalet gibi ateşlerin veya zehirlerin sönmesini simgeler. Nirvana'nın temel anlamları. Acı ve tatminsizliğin sonu, dukkanın sona ermesi Budizmin temel öğretisi olan dört yüce gerçeğin üçüncüsü, acının sona erdirilebileceği gerçeğidir ve bu durum nirvana olarak adlandırılır. Yaşamın döngüsel acılarından, tatminsizlikten ve ıstıraptan tam anlamıyla kurtuluş halidir. Arzuların ve bağlanmaların sönmesi nirvana'ya ulaşmak, maddi ve dünyevi arzuların, tutkuların, nefretin ve cehaletin tamamen ortadan kalktığı bir zihin durumunu ifade eder.
Bu, kişisel benlik kavramına olan bağlılığın da sona ermesi demektir. Yeniden doğuş döngüsünden kurtuluş, samsaradan çıkış. Budist inancına göre kişi nirvana'ya ulaştığında karma, eylemlerin sonuçları, yasasına bağlı olarak sürekli yeniden doğuş döngüsünden, samsara, kurtulur. Bu, varoluşun acı verici döngüsünden sonsuza dek azat olma halidir. Saf bilinçlilik ve huzur. Nirvana, basitçe bir yok oluş hali değildir. Aksine, derin bir içsel huzur, dinginlik ve mutlak özgürlükle karakterize edilen, saf bir bilinçlilik durumudur. Zaman, mekan ve nedensellik gibi koşulların ötesindedir. Nirvana'ya nasıl ulaşılır? Buda'nın öğretisine göre Nirvana'ya ulaşmak için sekiz aşamalı asil yolu takip etmek gerekir. Bu yol, doğru anlayış, doğru niyet, doğru söz, doğru eylem, doğru geçim, doğru çaba, doğru farkındalık ve doğru konsantrasyon, meditasyon gibi prensipleri içerir. Bu prensiplerin uygulanmasıyla kişi, yavaş yavaş arzularından arınır, zihnini sakinleştirir ve nihayetinde aydınlanmaya ulaşır. Özetle, Nirvana bir yer değil bir zihin durumudur. Acıların, arzuların ve cehaletin tamamen ortadan kalktığı, mutlak huzur ve özgürlükle dolu bir aydınlanma halidir. Saf bilinçlilik nedir? Saf bilinçlilik, genellikle meditasyon, mistik deneyimler ve bazı felsefi ruhsal geleneklerde, özellikle Budizm, Hinduizm ve Vedantik felsefeler, karşılaşılan düşüncelerden, duygulardan, algılardan ve kişisel kimlikten arınmış, saf farkındalık halidir. Basitçe söylemek gerekirse, zihnin tüm dışsal ve içsel karmaşasından sıyrılmış, sadece var olmanın ve farkında olmanın saf hali olarak tanımlanabilir. Temel özellikleri. Düşünce yokluğu. Saf bilinçlilik halinde zihin, aktif olarak düşünce üretmez veya geçmişi ve geleceği değerlendirmez. Anda, yani şimdiki zamanda tam bir varoluş hali söz konusudur. Bu, zihnin boş olduğu anlamına gelmez. Aksine zihnin sessizleştiği ve netleştiği anlamına gelir. Ayırt edilemezlik ve birleşme kişinin ben algısının ve ayrılık hissinin ortadan kalktığı bir durumdur. Bireysel kimliğin, ego, ötesine geçilir ve varoluşun daha geniş bir bütünüyle birleşme hissi deneyimlenebilir. Bu nedenle, bazen özne nesne ayrımının kalkması olarak da ifade edilir. Yargı ve değerlendirme yokluğu dışarıdan gelen uyaranlar veya içsel deneyimler yargılanmaz, etiketlenmez veya analiz edilmez. Sadece saf bir gözlem ve farkındalık mevcuttur. Zaman ve mekanın ötesinde bu deneyimde zaman ve mekan algısı çözülür, geçmiş ve gelecek önemini yitirir. Sadece şimdiki anın mutlak varlığı hissedilir. İçsel huzur ve dinginlik. Saf bilinçlilik haliyle genellikle derin bir içsel huzur, dinginlik ve sükunet hissi gelir. Bu, Budizm'deki nirvana veya diğer geleneklerdeki benzer kurtuluş hallerinin bir parçası olarak görülür. Neden önemlidir? Saf bilinçlilik, özellikle ruhsal gelişim ve içsel özgürleşme arayışlarında merkezi bir rol oynar. Bu duruma erişebilmek, kişiyi zihinsel karmaşadan, duygusal dalgalanmalardan ve benlik yanılsamalarından kurtararak daha derin bir anlayışa ve huzura ulaşmaya yardımcı olabilir. Meditasyon ve mindfulness pratikleri, saf bilinçliliğe ulaşmak için yaygın olarak kullanılan yöntemlerdir. Bu konuda başka merak ettikleriniz var mı? Sekme dört. Acıyı sona erdirme yolu, Budizm'deki yaklaşım. Buda'nın öğretilerine göre acıyı, dukkha, sona erdirme yolu Budizmin kalbinde yer alır ve dört yüce gerçek ile sekiz aşamalı asil yol etrafında şekillenir. Bu, sadece teorik bir bilgi değil, aynı zamanda pratik bir yaşam biçimi ve zihinsel dönüşüm sürecidir. Dört yüce gerçekin rolü. Buda'ya göre, acıyı sona erdirmenin ilk adımı acının doğasını ve nedenini anlamaktır. Dört yüce gerçek bize bu yol haritasını sunar. Bir acı vardır hayatta: doğum, yaşlılık, hastalık, ölüm, sevdiklerinden ayrılma, istenmeyeni deneyimleme ve istenileni elde edememe gibi çeşitli biçimlerde acı ve tatminsizlik mevcuttur. Bu gerçeği kabul etmek, değişim için bir başlangıç noktasıdır. İki acının kaynağı vardır. Bu acının temel nedeni arzu, tanha, istek, bağlanma, nefret ve cehalettir. Özellikle var olma, haz alma ve yok olma arzusu, acı döngüsünü besler. Üç acı sona erdirilebilir. Arzuların ve bağlanmaların ortadan kaldırılmasıyla acının sona erebileceği gerçeği. Bu durum nirvana olarak adlandırılır. Nirvana, sadece bir yokluk hali değil, aynı zamanda derin bir huzur, özgürlük ve aydınlanmadır. Dört acıyı sona erdirme yolu vardır. Bu sona ermeye giden pratik yol sekiz aşamalı asil yoldur. sekiz aşamalı asil yol, acıdan özgürleşme rehberi. sekiz aşamalı asil yol, acıyı sona erdirme ve aydınlanmaya ulaşma amacıyla atılacak adımları detaylandırır. Bu yol bilgelik, panna, ahlak, sila ve konsantrasyon meditasyon, samadhi olmak üzere üç ana başlık altında toplanabilir. Bilgelik, panna. Bir doğru anlayış görüş, sammaditthi dört yüce gerçeki ve varoluşun doğasını, örneğin, geçicilik, benliksizlik, doğru bir şekilde kavramak. Bu, cehaleti ortadan kaldırmanın ilk adımıdır. İki doğru niyet düşünce, samma sankappa şefkat, iyilik ve zarar vermeme niyetiyle düşünmek. Hırstan, nefretten ve şiddetten arınmış zihinsel tutumlar geliştirmek. Ahlak, sila.
üç Doğru söz, sammavaca yalandan, dedikodudan, kaba sözden ve boş konuşmaktan kaçınmak, nazik, doğru ve yapıcı konuşmak. dört Doğru eylem, samma kammanta canlılara zarar vermemek, çalmamak ve cinsel istismardan kaçınmak. Şefkatli ve etik eylemlerde bulunmak. beş Doğru geçim, samma ajiva başkalarına veya canlılara zarar vermeyen, etik bir meslek veya geçim yolu seçmek. Konsantrasyon, meditasyon, samadhi. altı Doğru çaba, samma vayama olumsuz zihinsel durumları engellemek, mevcut olumsuzlukları ortadan kaldırmak, olumlu durumları geliştirmek ve sürdürmek için sürekli ve bilinçli çaba göstermek. yedi Doğru farkındalık dikkat, samma sati bedenin, duyguların, zihnin ve zihinsel nesnelerin anlık olarak farkında olmak. Anda kalmak ve deneyimleri yargılamadan gözlemlemek. Bu mindfulness pratiğinin temelidir. sekiz Doğru konsantrasyon meditasyon, samma samadhi zihni tek bir noktaya odaklayarak derin bir dinginlik ve konsantrasyon hali elde etmek. Bu, zihni sakinleştirir ve daha yüksek bilgelik düzeylerine ulaşmaya yardımcı olur. Acıyı sona erdirme süreci. Acıyı sona erdirme yolu, bir anda gerçekleşen bir mucize değil, sürekli pratik, anlayış ve dönüşüm gerektiren bir süreçtir. Bu yolda ilerledikçe kişi, arzularının kökenini daha iyi anlar, olumsuz duygularıyla baş etmeyi öğrenir, zihnini sakinleştirir ve nihayetinde nirvana denilen mutlak özgürlük ve huzur haline ulaşabilir. Bu, Budizm'de aydınlanma ve yeniden doğuş döngüsünden, samsara, kurtuluş anlamına gelir. Bu konular hakkında başka sorularınız var mı, yoksa Budizmin başka yönlerini mi keşfetmek istersiniz? Sekme beş. Budizm'de doğru söz, sammavaca, sekiz aşamalı asil yolun kritik bir bileşenidir ve aydınlanmaya giden yolda ahlaki davranışın, sila, temelini oluşturur. Sözün, düşüncelerimiz ve eylemlerimiz üzerinde doğrudan bir etkisi olduğu ve acının kaynağı olan arzu, nefret ve cehaletle mücadelede merkezi bir rol oynadığı kabul edilir. Doğru sözün önemi ve unsurları. Doğru söz, dört temel ilkeden oluşur ve bunların her biri, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde huzur ve uyum sağlamak için hayati önem taşır. Bir yalandan kaçınmak neden önemli? Yalan söylemek, gerçeği çarpıtmak veya gizlemek, hem kendini hem de başkalarını kandırmak anlamına gelir. Bu, güvensizliğe, yanlış anlaşılmalara ve acıya yol açar. Budizm'de hakikat, aydınlanmaya ulaşmanın temelidir ve yalan, bu yoldan saptırır. Pratik yönü doğruyu söylemek, şeffaf olmak ve samimi iletişim kurmak. İki bölücü sözden, dedikodu, iftira, kaçınmak neden önemli? İnsanları birbirine düşüren, ilişkileri bozan, topluluklarda huzursuzluk yaratan sözlerden uzak durmak. Dedikodu ve iftira, bireyler arasında güvensizlik ve düşmanlık tohumları eker. Pratik yönü insanlar arasında uyumu teşvik eden, birleştirici ve yapıcı sözler kullanmak. Üç kaba, sert ve hakaret içeren sözden kaçınmak neden önemli? Öfkeyle veya kötü niyetle söylenen sözler, hem konuşanı hem de dinleyeni incitir. Zihinsel kirlilik yaratır ve şefkat duygusunu zayıflatır. Pratik yönü nazik, saygılı ve şefkatli bir dil kullanmak. Sözlerin başkalarına zarar vermek yerine fayda sağlamasını hedeflemek. dört Boş ve anlamsız konuşmaktan kaçınmak. Neden önemli? Amaçsız, gereksiz ve faydasız konuşmalar, zaman kaybına yol açar ve zihni dağıtır. Önemli konulara odaklanmayı zorlaştırır ve kişiyi boş yere meşgul eder. Pratik yönü konuşmadan önce ne söyleneceğini düşünmek. Sadece gerekli, anlamlı ve faydalı olduğunda konuşmak. Sessizliğin ve dinlemenin değerini bilmek. Doğru sözün Budist yoldaki yeri. Karma yaratımı. Budizme göre her söz, bir karmik enerji yaratır. Doğru söz, olumlu karma yaratırken, yanlış söz olumsuz karma getirir. Bu da bireyin gelecekteki deneyimlerini doğrudan etkiler. Zihinsel arınma. Doğru söz pratiği, zihnin kirliliklerden, arzu, nefret, cehalet, arınmasına yardımcı olur. Konuşma, zihnin bir yansımasıdır. Saf bir zihin saf konuşma üretirken, kirli bir zihin kirli konuşma üretir. İletişim ve ilişkiler. Doğru söz, sağlıklı ve huzurlu insan ilişkilerinin temelidir. Dürüstlük, şefkat ve anlayış üzerine kurulu iletişim, toplumsal uyumu artırır. Meditasyona yardımcı olması. Zihni dağıtan boş ve zararlı konuşmalardan kaçınmak, meditasyon pratiği için gerekli olan zihinsel sakinliği ve konsantrasyonu destekler. Bilgelik gelişimi. Doğru söz, doğru düşünce ve doğru anlayışla yakından ilişkilidir. Sözlerimizin niteliği, içsel bilgeliğimizin ve farkındalığımızın bir göstergesidir. Kısacası, Budizm'de doğru söz, sadece konuşma kuralları listesi değil, aynı zamanda etik bir yaşam sürmenin, zihni arındırmanın ve nihayetinde acıdan kurtulmanın ayrılmaz bir parçasıdır. Sözlerimizin gücünün farkında olmak ve onları bilinçli bir şekilde kullanmak Budist yolunda ilerlemek için hayati bir adımdır. Sekme altı. Doğru eylem, Samma Kammanta, Budizm'de önemi.
Budizm'de doğru eylem, Samma Kammanta, sekiz aşamalı asil yolun kritik bir diğer parçasıdır ve ahlaki davranış, sila, kategorisine girer. Doğru eylem, sadece fiziksel hareketlerimizi değil, aynı zamanda bu hareketlerin arkasındaki niyetimizi ve sonuçlarını da kapsar. Buda'nın öğretilerine göre, eylemlerimiz, karma, gelecekteki deneyimlerimizi ve varoluş biçimimizi doğrudan etkiler. Bu nedenle, doğru ve etik eylemlerde bulunmak, acıdan kurtulma ve aydınlanmaya ulaşma yolunda vazgeçilmezdir. Doğru eylemin temel unsurları ve önemi. Doğru eylem, üç temel ilkeye dayanır ve bu ilkeler, Budist etiğinin temelini oluşturur. Bir canlılara zarar vermekten kaçınmak, ahimsa önemi bu, Budist etiğinin belki de en temel ve evrensel ilkesidir. Tüm canlı varlıklara, insanlar, hayvanlar, karşı şiddet, cinayet, yaralama veya herhangi bir şekilde zarar vermekten uzak durmayı içerir. Bu sadece fiziksel şiddeti değil, aynı zamanda sözlü ve zihinsel olarak zarar verme niyetini de kapsar. Şefkat, karuna ve sevgi, metta, geliştirmenin bir ifadesidir. Pratik yönü yaşama saygı duymak, canlılara karşı merhamet göstermek ve zararlı eylemlerden bilinçli olarak kaçınmak. İki çalmaktan kaçınmak önemi başkasına ait olan bir şeyi, sahibinin izni olmadan almamayı veya mülkiyet haklarına tecavüz etmemeyi ifade eder. Hırsızlık, açgözlülükten ve başkalarının hakkına saygısızlıktan kaynaklanır. Bu da hem çalana hem de çalınana acı verir. Pratik yönü dürüst olmak, başkalarının mülkiyetine saygı duymak ve cömertlik, dana, pratiği yapmak. Üç cinsel suistimalden yanlış cinsel davranıştan kaçınmak. Önemi bu ilke, cinsel enerjinin etik ve sorumlu bir şekilde kullanılmasını vurgular. Evlilik dışı ilişkiler, tecavüz, aldatma veya başkalarına cinsel olarak zarar verme gibi eylemlerden kaçınmayı içerir. Cinsel suistimal, kişinin kendisi ve başkaları için acı, karmaşa ve mutsuzluk yaratır. Pratik yönü ilişkilerde sadakat, saygı ve sorumluluk sahibi olmak. Doğru eylemin Budist yoldaki yeri. Karma ve yeniden doğuş. Budizm'de her eylem, fiziksel, sözlü, zihinsel, karmik sonuçlar doğurur. Doğru eylemler olumlu karma yaratır ve bu da gelecekteki yaşamda daha uygun koşullar ve aydınlanmaya doğru ilerleme sağlar. Yanlış eylemler ise olumsuz karma yaratır ve acı dolu sonuçlara yol açar. Zihinsel saflık ve huzur. Doğru eylemlerde bulunmak, kişinin zihnini olumsuz duygulardan, öfke, hırs, kıskançlık, arındırır. Bu, içsel huzuru ve dinginliği artırır. Meditasyon pratiği için daha elverişli bir zemin hazırlar. Toplumsal uyum. Bireylerin doğru eylemlerde bulunması, toplumda güveni, saygıyı ve uyumu teşvik eder. Şiddetsizlik, dürüstlük ve sorumluluk, sağlıklı bir toplumsal yapının temelini oluşturur. Aydınlanmaya giden yol. Doğru eylem, sekiz aşamalı asil yolun ayrılmaz bir parçası olarak, bilgelik, doğru anlayış, doğru niyet ve konsantrasyon, doğru farkındalık, doğru konsantrasyon, gelişimini destekler. Ahlaki temel olmadan, zihnin derinlemesine arınması ve aydınlanmaya ulaşılması zordur. Özgürlük. Yanlış eylemlerin yükünden kurtulmak, kişiye gerçek bir özgürlük hissi verir. Korku, suçluluk ve pişmanlık gibi duygulardan azade olmak, zihinsel ve ruhsal özgürlüğün kapısını aralar. Özetle, Budizm'de doğru eylem, sadece yasalara uygun veya toplumsal normlara uygun davranmakla kalmayıp, aynı zamanda eylemlerimizin ardındaki niyetlerin saflığına ve tüm canlılara karşı şefkatli bir tutuma sahip olmaya odaklanır. Bu, aydınlanmaya giden yolun temel taşlarından biridir. Sekme yedi. Budizm'de doğru geçim, Samma Ajiva, nedir ve neden önemlidir? Doğru geçim, Samma Ajiva, Budizmin sekiz aşamalı asil yolunun ahlak, sila, kategorisinde yer alan önemli bir ilkedir. Bu ilke, kişinin yaşamını sürdürmek için edindiği meslek veya gelir kaynağının, kendisine veya başkalarına zarar vermeyen, etik ve dürüst bir yolda olması gerektiğini vurgular. Budizm'de geçim kaynağı, sadece maddi ihtiyaçları karşılamakla kalmaz, aynı zamanda kişinin ruhsal gelişimini de doğrudan etkiler. Doğru geçimin temel unsurları. Doğru geçim, özellikle zarar veren veya sömürücü olarak kabul edilen bazı mesleklerden kaçınmayı içerir. Bir canlılara zarar vermeyen meslekler canlıların yaşamını doğrudan veya dolaylı olarak tehlikeye atan veya sona erdiren mesleklerden kaçınılmalıdır. Buna kasaplık, avcılık, balıkçılık, silah üretimi veya satışı gibi meslekler örnek verilebilir. Önemi bu, tüm canlılara karşı şefkat ve şiddetsizlik, ahimsa, ilkesinin bir uzantısıdır. Kendi geçimini sağlarken başkalarına zarar vermek, olumsuz karma yaratır ve içsel huzuru bozar. İki dürüst ve hilesiz ticaret. Dolandırıcılık, yalan beyan, hırsızlık, faizcilik, kaçakçılık veya hileli ölçü ve tartılar kullanmak gibi aldatıcı veya sömürücü ticari faaliyetlerden kaçınılmalıdır. Önemi dürüstlük ve adalet, toplumsal uyumun ve güvenin temelidir. Hileli yollarla zenginleşmeye çalışmak, açgözlülük ve cehaletle beslenir. Bu da daha fazla acıya yol açar. Üç zehirli maddelerden kaçınmak. Alkol, uyuşturucu veya keyif verici maddelerin üretimi, dağıtımı veya satışı gibi zihni bulanıklaştıran ve kişiye veya başkalarına zarar veren maddelerle ilgili işlerden uzak durulmalıdır.
Önemi bu tür maddeler, farkındalığı azaltır, doğru yargıyı engeller ve yanlış eylemlere yol açabilir. Ruhsal gelişim için berrak bir zihin esastır. dört İnsan ticaretinden kaçınmak, kölelik, fuhuş veya herhangi bir şekilde insanları metalaştıran veya sömüren işlerden kesinlikle kaçınılmalıdır. Önemi bu tür eylemler, insan onuruna aykırıdır ve en büyük acılardan birini yaratır. Doğru geçimin Budist yoldaki yeri ve önemi. Karma yaratımı tıpkı doğru söz ve doğru eylem gibi, doğru geçim de kişinin karmasını, eylemlerinin sonuçlarını etkiler. Etik olmayan bir geçim kaynağı, olumsuz karma biriktirirken, doğru bir geçim kaynağı olumlu karmaya ve dolayısıyla daha huzurlu bir yaşama yol açar. İçsel huzur ve zihinsel saflık, vicdanın rahat olması ve geçimini etik bir yolla kazanmak, zihinsel dinginliğe ve huzura katkıda bulunur. Kişi, başkalarına zarar vermediğini veya sömürmediğini bilerek daha sakin bir zihinle yaşar. Bu da meditasyon pratiğini ve ruhsal gelişimi destekler. Toplumsal uyum ve adalet bireylerin doğru geçim prensiplerine uyması, toplumda daha adil, dürüst ve şefkatli bir ortam yaratır. Bu, çatışmaları azaltır ve genel refahı artırır. Benliksizlik, anatta, anlayışını destekler. Doğru geçim, kişisel hırs ve açgözlülüğün ötesine geçmeyi teşvik eder. Bu da ben merkezcilikten uzaklaşarak daha geniş bir şefkat anlayışı geliştirmeye yardımcı olur. Aydınlanmaya giden yolun temeli ahlaki bir temel olmadan, zihinsel konsantrasyon, samadhi ve bilgelik, panna, geliştirmek zordur. Doğru geçim, kişinin ruhsal yolculuğunda sağlam bir zemin hazırlar ve sekiz aşamalı asil yolun diğer aşamalarını destekler. Kısacası, Budizm'de doğru geçim, sadece hayatını idame ettirme şekli değil, aynı zamanda etik bir duruş sergileme, tüm canlılara şefkat gösterme ve aydınlanma yolunda ilerleme aracıdır. Bu, kişinin sadece maddi anlamda değil, ruhsal anlamda da refahını sağlayan bir yaşam biçimidir. Sekme sekiz. Budizm'de doğru çaba, Samma Vayama, nedir ve neden önemlidir? Doğru çaba, Samma Vayama, Budizmin sekiz aşamalı asil yolunun konsantrasyon meditasyon, samadhi, kategorisinde yer alan hayati bir ilkedir. Bu ilke, kişinin zihnini olumlu yönde dönüştürmek, zararlı, beceriksiz, zihinsel durumları ortadan kaldırmak ve faydalı, becerikli, zihinsel durumları geliştirmek için gösterdiği sürekli ve bilinçli gayret ifade eder. Budizm'de aydınlanmaya giden yol, pasif bir bekleyiş değil, aktif ve kararlı bir içsel çalışma gerektirir ve doğru çaba bu çalışmanın özüdür. Doğru çabanın dört temel alanı. Doğru çaba, dört ana başlık altında toplanan sürekli bir zihinsel antrenman sürecini tanımlar. Bir ortaya çıkmamış kötü, beceriksiz, zihinsel durumların ortaya çıkmasını engellemek önemi zihnin kirliliklerinden, arzu, nefret, cehalet, kıskançlık, öfke ve ve kaynaklanan olumsuz düşünce ve duyguların henüz ortaya çıkmadan farkına varmak ve onların yükselişini engellemek. Bu, koruyucu bir çabadır. Pratik yönü zihni dikkatle gözlemlemek, potansiyel olarak zararlı düşüncelerin tohumlarını tanımak ve onların büyümesine izin vermeden önce müdahale etmek, örneğin, bir öfke hissinin ortaya çıktığını fark edip onu beslemek yerine dikkatini başka yöne çekmek. İki ortaya çıkmış kötü, beceriksiz, zihinsel durumları ortadan kaldırmak önemi zihinde halihazırda var olan olumsuz düşünce ve duyguları tanımak ve onları ortadan kaldırmak için çaba göstermek. Bu, temizleyici bir çabadır. Pratik yönü meditasyon, nefes farkındalığı veya şefkat pratiği gibi yöntemlerle zihindeki olumsuzlukları çözmek. Örneğin, öfke veya kıskançlık ortaya çıktığında, onunla savaşmak yerine, onu kabullenip nedenini anlamaya çalışmak ve sonra serbest bırakmak. üç Ortaya çıkmamış iyi, becerikli, zihinsel durumların ortaya çıkmasını sağlamak önemi sevgi, şefkat, neşe, dinginlik, bilgelik gibi olumlu ve faydalı zihinsel durumların zihinde yeşermesi için aktif olarak çaba göstermek. Pratik yönü şefkat meditasyonu yapmak, minnettarlık duymak, erdemli davranışlarda bulunarak olumlu düşünceleri beslemek. dört Ortaya çıkmış iyi, becerikli, zihinsel durumları sürdürmek ve geliştirmek önemi zihinde zaten var olan olumlu ve faydalı durumları pekiştirmek, derinleştirmek ve yaşamın her alanına yaymak. Pratik yönü düzenli meditasyon pratiği yaparak zihinsel disiplini ve berraklığı artırmak, erdemli davranışları alışkanlık haline getirmek. Doğru çabanın Budist yoldaki yeri ve önemi. Zihinsel dönüşümün motoru doğru çaba, Budizm'de zihni pasif bir alıcı olmaktan çıkarıp aktif bir dönüştürücü rolüne sokar. Bu, kişisel gelişimin ve aydınlanmaya doğru ilerlemenin itici gücüdür.
Karma yaratımını etkiler zihinsel çabalarımız, gelecekteki karmik sonuçlarımızı belirler. Olumlu zihinsel durumlar geliştirmek ve olumsuzları ortadan kaldırmak, daha olumlu bir karma yaratır, diğer yol öğelerini destekler doğru anlayış ve niyet doğru çaba, dört yüce gerçek ve sekiz aşamalı yolun diğer unsurlarını anlama ve uygulama kararlılığını besler doğru söz ve eylem zihinsel kirlilikleri kontrol altına alma çabası, kişinin doğru konuşmasını ve etik eylemlerde bulunmasını kolaylaştırır doğru farkındalık ve konsantrasyon doğru çaba olmadan, zihinsel dikkat dağınık kalır ve meditasyonda derinleşmek zorlaşır. Zihni eğitmek için gösterilen çaba, farkındalığı artırır ve konsantrasyonu güçlendirir. Tembelliği ve pasifliği aşma Budist yolunda ilerlemek için tembellik, isteksizlik ve şüphe gibi engellerin aşılması gerekir. Doğru çaba, bu engelleri aşmak için gerekli olan enerji ve azmi sağlar. Aydınlanmaya ulaşmada anahtar rol nihayetinde, doğru çaba, kişinin arzu, nefret ve cehalet köklerini keserek nirvanaya ulaşması için gerekli olan ısrarlı ve istikrarlı ruhsal gayreti temsil eder. Doğru çaba, sürekli bir süreçtir ve bir defalık bir eylem değildir. Tıpkı bir sporcunun sürekli antrenman yapması gibi, Budist bir uygulayıcı da zihnini sürekli olarak eğitmek için çaba göstermelidir. Bu çaba, acıdan kurtulma ve mutlak özgürlüğe ulaşma yolunda temel bir enerji ve motivasyon kaynağıdır. Budizmin diğer yönleriyle ilgili başka merak ettikleriniz var mı? Sekme dokuz. Budizm'de tembellik ve pasiflik, ruhsal gelişim yolundaki önemli engellerden biri olarak kabul edilir. Bu durumlar, kişinin pratik yapmasını, kendini geliştirmesini ve acıdan kurtulma yolunda ilerlemesini sekteye uğratır. Bu nedenle, Buda ve sonraki Budist ustalar, tembelliği ve pasifliği aşmak için çeşitli önlemler ve pratikler geliştirmişlerdir. İşte Budizm'de tembelliğe ve pasifliğe karşı alınan başlıca önlemler. Birinci doğru çaba, samma vayama. Bu, tembelliğe karşı en doğrudan ve temel önlemdir. Doğru çaba, yukarıda detaylandırıldığı gibi, olumsuz zihinsel durumların, tembellik dahil, ortaya çıkmasını engellemek, ortaya çıkanları ortadan kaldırmak, olumlu zihinsel durumların ortaya çıkmasını sağlamak ve mevcut olumlu durumları sürdürmek için sürekli ve bilinçli bir enerji sarf etmeyi içerir. Bu irade gücünü ve azmi geliştirmeyi hedefler. İkinci farkındalık, sati ve gözlemleme. Tembelliğin ve pasifliğin kökeninde genellikle zihinsel yanılsamalar, korku, aşırı konfor arayışı veya anlam eksikliği yatar. Farkındalık pratiği, mindfulness, kişinin tembellik hissi ortaya çıktığında bunu yargılamadan gözlemlemesini sağlar. Bu gözlem, tembelliğin doğasını anlamaya ve onunla başa çıkmak için stratejiler geliştirmeye yardımcı olur. Üçüncü dört yüce gerçekin derinlemesine anlayışı. Acının, dukkha, varlığını, nedenini ve sona erdirilebileceği gerçeğini derinlemesine kavramak, kişiye pratiğe devam etmesi için güçlü bir motivasyon sağlar. Tembellik, genellikle bu gerçeklerin yeterince içselleştirilmemesinden veya acının ciddiyetinin küçümsenmesinden kaynaklanır. Acının farkına varmak, eyleme geçme ihtiyacını tetikler. Dördüncü geçicilik, anicca ve ölüm farkındalığı. Budizm, her şeyin geçici olduğunu ve ölümün kaçınılmaz olduğunu sık sık hatırlatır. Bu farkındalık, kişinin zamanını boşa harcamaktan kaçınmasına ve ruhsal pratiğe daha fazla enerji ayırmasına yardımcı olur. Şu an pratiğe başlamazsam, bir daha ne zaman fırsatım olacak, düşüncesi, tembelliği aşmada güçlü bir motivasyon kaynağı olabilir. Beşinci meditasyon pratiği. Meditasyon, zihni disipline etmenin ve konsantrasyonu artırmanın en etkili yollarından biridir. Düzenli meditasyon, zihinsel dağınıklığı, uyuşukluğu ve tembelliği azaltarak daha berrak ve enerjik bir zihin durumu yaratır. Altıncı erdemli davranış, sila. Doğru söz, doğru eylem ve doğru geçim gibi etik prensiplere uymak, kişinin içsel dürüstlüğünü ve bütünlüğünü artırır. Bu, zihni suçluluk ve pişmanlık gibi olumsuz duygulardan arındırarak daha hafif ve enerjik hissetmesini sağlar. Etik olmayan eylemler genellikle zihinde ağırlık ve tembelliğe yol açar. Yedinci iyi arkadaşlık, Kalyanamittata. Destekleyici bir toplulukta, sangha veya ruhsal olarak gelişmiş kişilerle bir araya gelmek kişinin motivasyonunu artırır. Başkalarının pratiğine tanık olmak veya onlardan destek almak, tembelliği aşmak için ilham verebilir. Sekizinci hedef belirleme ve küçük adımlar, Kaizen benzeri yaklaşım. Bazı Budist öğretilerde ve pratiklerde, büyük hedeflere ulaşmak için küçük, yönetilebilir adımlar atmak teşvik edilir. Bu, Japon Kaizen felsefesindeki gibi sürekli iyileştirme prensibine benzer. Çok büyük ve göz korkutucu görünen bir görevi küçük parçalara bölmek tembelliği ve ertelemeyi azaltır. Örneğin, her gün beş dakika meditasyon yapmakla başlamak.
Dokuzuncu beş engeli tanıma ve aşma. Budizm'de zihinsel gelişimi engelleyen beş engel vardır ve bunlardan biri tembellik ve uyuşukluk, Thinamiddha'dır. Bu engelleri tanımak ve bunlarla başa çıkma stratejilerini öğrenmek, kişinin tembelliği bilinçli olarak aşmasına yardımcı olur. Diğer engeller, duyusal arzu, kötü niyet, huzursuzluk, endişe ve şüphedir. Onuncu yüksek amaç ve motivasyon, Bodhi. Tüm varlıkların acıdan kurtulmasına yardım etme niyeti, Bodhisattva ideali, kişiye çok güçlü bir motivasyon sağlar. Bu büyük amaç, kişisel tembelliğin ötesine geçmeye ve daha büyük bir iyilik için çaba göstermeye teşvik eder. Özetle, Budizm'de tembellik ve pasiflik, sadece bir karakter kusuru olarak görülmez, aynı zamanda ruhsal yolculukta aşılması gereken bir engeldir. Bu engeli aşmak için bilinçli farkındalık, etik davranış, sürekli çaba ve derin motivasyon gibi bütünsel bir yaklaşım benimsenir. Sekme on. Budizm'de karmadan kurtulma. Budizm'de karma, Sanskritçe, eylem, sadece kader veya alın yazısı anlamına gelmez. Daha çok niyetli eylemlerin, fiziksel, sözlü ve zihinsel, doğurduğu neden sonuç yasasıdır. Her eylemimizin, er ya da geç bir sonucu olduğuna inanılır. Budizmin nihai hedefi olan nirvana'ya ulaşmak, bu karmik neden sonuç döngüsünden, yani yeniden doğuş, samsara, döngüsünden kurtulmak anlamına gelir. Peki, Budizm'de karmadan nasıl kurtulunur? Bu, genellikle olumsuz karma yaratmayı durdurmak ve mevcut karmik tohumları tüketmek olmak üzere iki ana stratejiyle açıklanır. Birinci, olumsuz karma yaratmayı durdurmak. Karmadan kurtulmanın ilk adımı, yeni olumsuz karma yaratmaktan vazgeçmektir. Bu, Buda'nın öğretilerinin temelini oluşturan sekiz aşamalı asil yolu aktif olarak yaşamaya başlamakla mümkündür. Ahlak, sila doğru söz yalandan, dedikodudan, kaba ve boş konuşmaktan kaçınmak, doğru eylem canlılara zarar vermekten, çalmaktan ve cinsel suistimalden kaçınmak, doğru geçim etik olmayan veya başkalarına zarar veren mesleklerden uzak durmak. Bu ahlaki ilkeleri uygulamak, başkalarına zarar verme potansiyeli olan eylemlerden kaçınarak olumsuz karmik tohumların ekilmesini engeller. Zihinsel disiplin, samadhi doğru çaba olumsuz zihinsel durumların, hırs, öfke, cehalet, ortaya çıkmasını engellemek ve mevcut olanları ortadan kaldırmak, olumlu zihinsel durumları geliştirmek ve sürdürmek, doğru farkındalık, mindfulness anlık deneyimleri yargılamadan gözlemlemek. Bu, olumsuz duyguların ve arzuların farkına varmamızı ve onlara tepki vermeden önce duraksamamızı sağlar. Doğru konsantrasyon, meditasyon zihni sakinleştirmek ve odaklamak meditasyon, zihnin kirliliklerini görmemizi ve onların gücünü azaltmamızı sağlar. Bilgelik, panna. Doğru anlayış dört yüce gerçeki ve varoluşun doğasını, geçicilik, acı, benliksizlik, doğru bir şekilde kavramak. Bu bilgelik, karmik döngünün nasıl işlediğini ve neden acı çektiğimizi anlamamızı sağlar. Doğru niyet, hırs, nefret ve cehaletten arınmış niyetlerle hareket etmek eylemlerimizin arkasındaki niyetler, karmanın doğasını belirler. İyi niyetlerle yapılan eylemler, olumlu karmik sonuçlar doğurur. Kilit nokta şudur: yeni olumsuz karma yaratmayı durdurmanın en etkili yolu arzu, nefret ve cehalet denilen üç zehirden kaynaklanan eylemlerden vazgeçmektir. Bu zehirler, karmik döngüyü besleyen temel itici güçlerdir. İkinci, mevcut karmik tohumları tüketmek. Daha önce yaratılmış karmik tohumlar, hem olumlu hem de olumsuz, vardır ve bunlar da sonuçlarını verecektir. Budizm'de bu tohumları tüketmek veya etkisiz hale getirmek için farklı yaklaşımlar vardır. Acıyı kabul etmek ve anlamak, geçmiş karmadan kaynaklanan mevcut acıları veya zorlukları bir fırsat olarak görmek. Bu deneyimleri, geçmişteki beceriksiz eylemlerin sonuçları olarak kabul etmek ve onlardan öğrenmek. Bu, acıya karşı direnci azaltır ve acının gücünü zayıflatır. Bilgelik geliştirmek, varoluşun benliksizlik, anatta ve geçicilik, anicca, doğasını derinlemesine idrak etmek. Kendimize ait sandığımız ben kalıcı ve bağımsız bir varlık olmadığını, her şeyin sürekli değişim içinde olduğunu anlamak. Bu anlayış varoluşa olan bağlılığı, yani karmayı besleyen temel nedeni, çözmeye başlar. Arhatlık veya bodhisattva yolu. Arhat Theravada Budizminde, bireysel aydınlanmaya ulaşmış, tüm karmik bağları çözmüş ve samsara döngüsünden tamamen kurtulmuş kişi. Arhat ölümsüzlüğü, parinirvana, deneyimler ve bir daha yeniden doğmaz. Bodhisattva Mahayana Budizminde, tüm canlıların acıdan kurtulmasına yardımcı olma yemini eden ve bu nedenle kendi aydınlanmasını erteleyen kişi. Bodhisattva, bilinçli olarak yeniden doğmayı seçebilir, ancak bu, sıradan Bir karmik yeniden doğuş değildir, daha çok, başkalarına yardım etmek için ortaya çıkan şefkat dolu bir eylemdir. Bu yolda, karma bir engel olmaktan çok tüm varlıkları aydınlanmaya götüren bir araç haline gelir. Önemli bir not: Budizm, karmadan kurtulmanın bir sihir veya tek seferlik bir olay olmadığını öğretir. Bu, hayat boyu süren, kararlı ve bilinçli bir pratik gerektiren kademeli bir süreçtir. Karma, cezalandırma değil, bir öğrenme ve büyüme fırsatıdır. Kişi, eylemlerinin sorumluluğunu alarak ve doğru yolu izleyerek karmik döngünün zincirlerinden kurtulabilir ve nihai özgürlüğe, yani nirvana'ya ulaşabilir. Bu konuda başka merak ettikleriniz var mı, yoksa Budizmin başka yönlerine mi odaklanalım? Sekme on bir. Budizm'de doğru farkındalık, sammasati ve önemi. Budizm'de doğru farkındalık, sammasati, sekiz aşamalı asil yolun konsantrasyon meditasyon, samadhi, kategorisinde yer alan ve aydınlanmaya ulaşmada merkezi bir rol oynayan temel bir ilkedir. Genellikle mindfulness olarak da çevrilen bu kavram, anlık deneyimlerimizi yargılamadan, dikkatli ve bilinçli bir şekilde gözlemleme yeteneğini ifade eder. Doğru farkındalığın temel unsurları. Doğru farkındalık, dört ana alanda sürekli ve bilinçli bir dikkat geliştirmeyi içerir. Bir bedenin farkındalığı nefes alma, yürüme, oturma, yemek yeme gibi fiziksel hareketlerimizin ve bedensel duyumlarımızın farkında olmak. Bedenin duruşu, hisleri ve işleyişi hakkında bilinçli olmak. İki duyguların farkındalığı hoş, hoş olmayan veya nötr olan duygusal tepkilerimizi tanımak, onları yargılamadan ve onlara kapılmadan gözlemlemek. Duyguların gelip geçici doğasını anlamak. Üç zihnin farkındalığı düşüncelerimizin, zihinsel durumlarımızın, örneğin, öfke, neşe karışıklık, berraklık, farkında olmak. Zihnin çalışma biçimini, düşüncelerin nasıl ortaya çıktığını ve kaybolduğunu gözlemlemek. Dört zihinsel nesnelerin, dharma, farkındalığı Buda'nın öğretileri, örneğin, beş engel dört yüce gerçek, ahlaki ilkeler ve ruhsal gerçeklikler gibi dharma kavramlarının zihindeki yansımalarının farkında olmak. Doğru farkındalığın Budist yoldaki önemi. Doğru farkındalık, sadece bir meditasyon tekniği olmanın ötesinde, tüm sekiz aşamalı asil yolu destekleyen ve aydınlanma için gerekli olan bilgelik ve konsantrasyonu besleyen temel bir zihinsel niteliktir. İşte önemini vurgulayan bazı noktalar. Bir şimdiki anda kalmayı sağlar farkındalık, zihni geçmiş pişmanlıklar veya gelecek kaygılarından çekerek şimdiki ana getirir. Bu, hayatı tam olarak deneyimlememizi ve anın getirdiği zorluklar veya fırsatlarla etkili bir şekilde başa çıkmamızı sağlar. İki cehaleti azaltır ve bilgeliği artırır farkındalık, gerçekliği olduğu gibi görmemizi sağlar. Duygularımızın, düşüncelerimizin ve bedenimizin geçici, anicca, acı veren, dukkha ve benliksiz, anatta, doğasını doğrudan deneyimlememizi sağlar. Bu doğrudan deneyim, entelektüel bilgiyi derin bir anlayışa dönüştürür ve cehaleti dağıtır. Üç duygusal tepkiselliği azaltır. Duygularımızın ve düşüncelerimizin farkında olmak onlara otomatik olarak tepki vermek yerine, bir duraksama ve seçim yapma alanı yaratır. Örneğin, öfke hissinin farkına vardığımızda, öfkeye kapılmak yerine onu gözlemleyebilir ve daha bilgece bir yanıt verebiliriz. Dört zihinsel engelleri tanımayı ve aşmayı sağlar. Tembellik, arzu, öfke, şüphe gibi. Zihinsel engeller, beş engel, farkındalık sayesinde tanınır. Onları tanımak, etkilerini azaltmak ve sonunda aşmak için ilk adımdır. Beş konsantrasyonu, samadhi, geliştirir farkındalık, zihni odaklanmış ve dağılmamış tutmaya yardımcı olur. Bu, derin meditasyon, doğru konsantrasyon için gerekli olan zihinsel istikrarı sağlar. Altı doğru çabayı destekler farkındalık sayesinde, olumlu zihinsel durumları ne zaman beslememiz gerektiğini ve olumsuzları ne zaman bırakmamız gerektiğini daha iyi anlarız. Bu, doğru çabanın daha etkili olmasını sağlar. Yedi karma bilincini artırır. Eylemlerimizin, sözlerimizin ve hatta düşüncelerimizin farkında olmak, bunların karmik sonuçlarının daha fazla bilincine varmamızı sağlar. Bu da daha etik ve şefkatli eylemlerde bulunma eğilimimizi artırır. sekiz Nirvana'ya giden yol nihayetinde, sürekli ve derinlemesine farkındalık, zihnin tüm kirliliklerinden arınmasına ve varoluşun gerçek doğasının tamamen idrak edilmesine yol açar. Bu, Budizm'de Nirvana'ya ulaşmanın temelidir. Özetle, doğru farkındalık, Budizm'de sadece bir ruhsal pratik değil, aynı zamanda yaşamın her anında uyanık, dikkatli ve bilinçli olmanın bir yoludur. Bu, kişinin içsel dünyasını keşfetmesini, acının köklerini anlamasını ve nihayetinde özgürleşmesini sağlayan güçlü bir araçtır. Sekme on iki. Sorduğunuz soru doğru meditasyon nasıl olur şeklinde. Bu ifade, tek bir doğru meditasyon yöntemi olduğu yanılsamasını yaratabilir. Ancak Budizm'de ve genel olarak meditasyon pratiklerinde, farklı amaçlara ve kişilere uygun çeşitli meditasyon türleri bulunur.
Bu nedenle, size doğru meditasyon nasıl olur sorusuna cevap verirken, Budizm bağlamında iki ana meditasyon türünü ve bunların nasıl uygulandığını anlatacağım. Bu iki tür samatha, sakinleşme konsantrasyon ve vipassana, içgörü, meditasyonudur. Genellikle bir arada veya birbirini tamamlayacak şekilde uygulanırlar. Budizm'de doğru meditasyon, samma samadhi, nasıl olur? Budizm'de doğru konsantrasyon, samma samadhi, olarak da bilinen doğru meditasyon zihni sakinleştirmek, odaklamak ve nihayetinde aydınlanma için gerekli olan içgörüyü geliştirmek amacıyla yapılan bilinçli bir zihinsel egzersizdir. Doğru meditasyon, sadece rahatlama değil, aynı zamanda zihinsel berraklık ve bilgelik geliştirmeyi hedefler. İki ana türü vardır. Birinci samatha meditasyonu, sakinleşme konsantrasyon meditasyonu. Amaç zihni sakinleştirmek, odaklanmayı güçlendirmek ve dağılmayı azaltmak. Bu zihni tek noktada toplanmış hale getirerek içgörü meditasyonuna zemin hazırlar. Nasıl yapılır? Bir duruş rahat, dik ve dengeli bir pozisyonda oturun. Omurganızın dik olması uyanıklığı ve enerjinin akışını destekler. Gözleriniz yarı açık veya kapalı olabilir. İki odak nesnesi seçimi genellikle nefes temel odak nesnesi olarak kullanılır. Nefesinizin doğal akışını, nefes alıp verme, burun deliklerinizin ucunda veya karın bölgenizde hissedebilirsiniz. üç Dikkati toplama. Tüm dikkatinizi seçtiğiniz odak nesnesine yönlendirin. Zihniniz dağıldığında, düşünceler, sesler, duyumlar, dikkatinizi nazikçe ve yargılamadan tekrar nefesinize getirin. dört Sabır ve tekrar zihnin dağılması normaldir. Önemli olan, dikkatiniz dağıldığında bunu fark etmek ve sabırla tekrar nefese dönmektir. Bu tekrarlanan eylem, zihnin kaslarını güçlendirir. beş Derinleşme, jhanalar samatha meditasyonunda ilerledikçe, zihin giderek sakinleşir ve jhana adı verilen derin konsantrasyon durumlarına ulaşılabilir. Bu durumlar, yoğun huzur, neşe ve dinginlik ile karakterizedir. İkinci Vipassana meditasyonu, içgörü meditasyonu. Amaç gerçekliği olduğu gibi görmeyi, geçicilik, acı, benliksizlik, sağlayan derin içgörü geliştirmek. Bu, acının kökeni olan cehaleti ortadan kaldırmayı hedefler. Nasıl yapılır? Bir samatha temeli genellikle vipassana meditasyonuna başlamadan önce bir miktar samatha pratiği yapmak faydalıdır. Çünkü sakin ve odaklanmış bir zihin içgörü geliştirmek için daha elverişlidir. İki Yargılamadan gözlemleme, mindfulness zihne gelen her şeyi, düşünceleri, duyguları, bedensel duyumları, sesleri, kokuları yargılamadan ve etiketlemeden sadece gözlemleyin. üç Geçiciliği fark etme, anicca her şeyin sürekli değiştiğini, kalıcı olmadığını fark edin. Duyguların gelip geçtiğini, düşüncelerin anlık olduğunu, bedensel duyumların sürekli değiştiğini görün. dört Acı, dukkha ve tatminsizliği fark etme. Hoş olmayan deneyimlerin yanı sıra, hoş deneyimlere olan bağlılığın da nihayetinde acıya yol açtığını görün. Her şeyin doğası gereği tam bir tatmin sağlamadığını idrak edin. beş Benliksizliği, anatta, fark etme. Gözlemlediğiniz tüm deneyimlerin, beden duygular, düşünceler, bilinç, kalıcı bir benliğe ait olmadığını, bunların sürekli değişen bir süreç olduğunu idrak edin. Ben veya benim yanılgısının nasıl ortaya çıktığını görün. altı Sadece gözlemci olma. Kendinizi deneyimlerden ayırın ve sadece bir gözlemci olun. Deneyimleri sahiplenmeyin veya onlara yapışmayın. Doğru meditasyonun temel ilkeleri ve önemi. Düzenlilik kısa süreler bile olsa düzenli olarak meditasyon yapmak, ara sıra uzun seanslar yapmaktan daha etkilidir. Sabır ve azim meditasyon, anında sonuç veren bir teknik değildir. Zihnin sakinleşmesi ve içgörülerin oluşması zaman alır. Sabır ve azim çok önemlidir. Yargılamadan gözlemleme. Zihninizin dağılması veya olumsuz düşüncelerin ortaya çıkması durumunda kendinizi yargılamayın. Sadece fark edin ve nazikçe yeniden odaklanın. Etik yaşam, sila doğru söz, doğru eylem ve doğru geçim gibi etik prensiplere uymak, meditasyonun başarılı olması için temel bir zemin oluşturur. Ahlaki temizlik olmadan, zihni sakinleştirmek ve berraklaştırmak çok daha zordur. Öğretmen ve topluluk deneyimli bir öğretmenden rehberlik almak ve diğer uygulayıcılarla, sangha, bir araya gelmek, motivasyonu ve doğru anlayışı sürdürmede çok faydalıdır. Amaç, bilgelik ve özgürleşme. Doğru meditasyon, sadece rahatlamak veya stresi azaltmak için değil, acıdan kurtulmak ve aydınlanmaya ulaşmak için bir araçtır. Doğru meditasyon.